Herkese merhabalar, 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 hoş geldiniz. Sakarya'dan yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Zonguldak'a gidiyoruz. Zonguldak kömürün başkenti. Daha önce hiç gitmedim. Çok merak ettiğim yerlerden bir tanesi. Hemen ardından nereye? Efendim? Kastamonu, bravo. Kastamonu'ya gidiyoruz. Kastamonu. Hep duyduğum Taşköprü mesela merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Sarımsağı neden bu kadar lezzetli merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Bu bölümde Zonguldak ve Kastamonu'yu izleyeceğiz. Haydi başlıyoruz. Biraz önce bir tünel serisinden geçtik. Şimdi de Alaplı Tünelleri ikiden geçiyoruz. Bir uzun bir Alaplı Tüneli'nden geçtik. Devam ediyoruz. Bu tünellere çok ihtiyaç var. Çok gerek var. Çünkü Karadeniz'in doğal yapısı biraz sert. Hani oldu da eskiden nasıl gidiyorlardı, bu yollarda nasıl gidiliyordu düşündüğünüzde aklınız ermiyor. Çünkü denizden hemen dağlar yukarıya çıkıyor. Şimdi Alaplı ikiden çıkıyoruz. Bak şimdi güneşi göreceğiz. Hop gördük. Hop tekrar tünele girdik. Eğer biraz daha beklerseniz gösteriyorum şimdi onu da size. Bakın bir tüneli hop bitirdik derken hemen hemen ardına Alaplı dört geldi. Tata. Yani böyle tüneller haliyle işimizi çok kolaylaştırıyor. İşimizi kolaylaştırırken bizim ticaretin de akışkanlığını sağlıyor ve bizi gideceğimiz yere sağlıklı bir şekilde götürüyor. Zonguldak'a geldik. Başlıyoruz bakalım. Zonguldak kömürün hayat verdiği bir şehir. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında çıkarılmaya başlanan kömür şehrin her şeyi olmuş. Sanattan spora, sanayiden ticarete kömür her alanda iz bırakmış. Bizim de Zonguldak gezimiz kömürün öneminin ve Zonguldak'taki hikayesinin anlatıldığı maden müzesinden başlıyor.
Maden Müzesi'nde Zonguldak Havzası'nı anlatan bir maket var. Çok da güzel anlatmışlar. Ellerine sağlık kim yaptıysa. Kömürün bulunmasıyla bir anda Zonguldak acayip bir yükselişe geçiyor. Buraya iki tane demir çelik fabrikası kuruluyor. Hatta kömürle çalışan termik santral de yapılıyor. Sizin bugün evlerde kullandığınız çamaşır makinesinden, tencereden tutun arabamızdan her yerde çelik kullanılıyor. Bu çeliğin olması için de gereken şey kömür. Kömür varsa sanayileşme var, büyüme var. O yüzden de Zonguldak Türkiye'nin sanayileşmesinde kömürüyle başrol oynuyor. Zonguldak Maden Müzesi'nde kömürün soy ağacını çıkarmışlar. Çok enteresan olan ve sizinle paylaşmak istediğim şey ise şu. Kömür parfüm ve kremde de kullanılıyor. Temizleyici, fenol, anilin boyaları, plastik maddeler, kauçukların içinde falan kullanılıyor ama krem ve parfümde de kullanıldığını öğrenince gerçekten sizinle paylaşmak istedim. Kıyafetimizi de giydik. Madencilik çok kutsal bir meslek. Madenciler herhangi bir felaket yaşandığında ilk gelenler. Bu gördüğünüz şey de domuz damı. Depremlerde çok kullanıldı. Madenciler geldiğinde bina üstlerine çökmesin diye önce domuz damını yaptılar. Yukarıyı sabitlediler ve ardından da binanın içine girip insanları kurtardılar. Bu yöntemi en iyi bilen kişiler madenciler. Karadeniz Ereğli'de sahilde bir heykel var. Bu heykel Uzun Mehmet'e ait. Hikaye şöyle ki Uzun Mehmet askerdeyken rütbeliler kendisine kömürü gösteriyor. Böyle bir maden var ve eğer olur da köyünüze döndüğünüzde bu madenden bulursanız bizlere haber verin mutlaka diyorlar. Çok önemli. Mehmet köyüne geri dönüyor. Dere kenarında bir tane taş görüyor ve bu taşı o komutanının gösterdiği taşa çok benzetiyor. Ardından da bunu ısıtıyor. Isıttıktan sonra da bunun kömür olduğunu anlıyor Uzun Mehmet. Hemen askerlik yaptığı yerdeki komutanlarına ben buldum diyor. Uzun Mehmet ödüllendiriliyor. Bir maaş bağlanıyor. Mehmet'in keyfi yerinde o dönem. Ama o dönemin Ereğli'deki yerel yöneticisi bu duruma bozuluyor. Neden sen Ereğli'de beni atlayarak komutanlarına götürdün bu kömürü diye Uzun Mehmet'i öldürtüyor. Yani Uzun Mehmet Türkiye'deki ilk madenci şehidi. Anıtı da sahilde.
Karadeniz Ereğli'deyiz. Karadeniz Ereğli'de Orhan Gazi Camisi'nin önündeyim şu anda. Burası yaklaşık bin beş yüz bin altı yüz yıl önce kilise olarak yapılmış. Anadolu'da birçok yere Ayasofya yapılmış. Onlardan ilkinin arkamda gördüğünüz yapı olduğu düşünülüyor. bin üç yüzlü yıllarda Orhan Gazi burayı fethedince bu kilise de camiye çevrilmiş. Nartex. O dönem giriş kapısı burasıymış. Ee, burası doğu kapısı. Bakar mısınız ne kadar toprağın altında kalmış? Karadeniz Ereğli Orhan Gazi Camii gerçekten çok etkileyici. Fener Tüneli ya da Varagel Tüneli. Bu tünel. Bu tünel çok büyük ve çok ihtişamlı bir tünel. Buradan bütün sanatçılara <laughs> sesleniyorum. Klibinizi burada çekebilirsiniz. Çok güzel gözüken bir tünel. Bu tünel ne işe yarıyor? Kömür madeninden çıkan artıkları, kömürden arta kalanları aşağı indirmek için bu bölgeyi seçmişler en güvenli bölge olarak. Aslında biraz aşina olduğumuz bir sistemle çalışıyor burası. İki tane hazne var, büyük hazne var. Dolu olanı buradan yükleyip bıraktıklarında aşağıda kalan boş olan yukarı çıkıyor. Tekrar yüklü olan aşağı kendi kendine iniyor, boş olan da yukarı çıkıyor. Sistem yıllarca böyle işlemiş. bin dokuz yüz elli sekizde kapatmışlar burayı ve iki bin on beş yılında turistlere açmışlar. Yani bizim gibi gelip burayı görenlere açmışlar. Varagel Tünelleri Zonguldak'ın en güzel yerlerinden bir tanesi. Zonguldak'ta Mehmet Çelikel Lisesi'nin önündeyim şu anda. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye'de ilk kez bir bağış ile okul yapılıyor. İşte bu okul o okul. Yani öncü bir lise. Bundan sonra da sürekli bağışlarla liseler, okullar gibi yerlerde yapılmış.
Köksal Toptan gibi, Yıldırım Akbulut gibi, Cenk Koray gibi çok önemli isimleri bu okul mezun etmiş. Behçet Necatigil'in öğretmenlik yaptığı lise bu lise. Hatta Kelebeğin Rüyası'nı izlediyseniz işte bütün hikaye bu okulda geçiyor. Zonguldak Ereğli'deki Cehennem Ağzı mağaraları Roma ve Bizans döneminde kullanılan yan yana sıralanmış üç mağaradan oluşuyor. Mağaraların ilki Kaya Kilisesi olarak kullanılmış. Sonuncu mağarada ise Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen ve Ayazma adı verilen bir su birikintisi var. Ama asıl önemli mağara ortadaki Herakles yani Herkül mağarası. Hades, efendim ölülerin tanrısı ve onun bir köpeği var. Üç başlı köpek Kerberos çok tehlikeli ve Herkül'ün on ikinci görevi, on iki görevi var, onlardan en tehlikelisi bu mağarada yaşıyor. Yani Kerberos üç başlı köpek. Herkül buraya geliyor ve kendisini yeniyor ve Herkül Herakles ismini Ereğli'ye veriyor. Tabii bu mağaranın da efsanesi bu. Ama Karadeniz Ereğli'ye gelirseniz kaçırmayın. Zonguldak'ın Devrek ilçesine neden geldik? Ya baston için gelinir ya da simit için gelinir. Şimdi ikisini de görelim hadi.
Devrek'te bir çırak, marangoz çırağı Mısır'da İngilizlere esir düşüyor. Orada e, İngiliz subaylarının kılıç saplarını, şemsiye saplarını tamir ederek baston yapımını öğreniyor. Esir değişiminden sonra memleketine geliyor Devrek'e. Devrek'te baston yapmaya başlıyor.
Ali ustamız bunun üstüne yılan motifi işlemiş. Daha en üstünde de gürze benzettim ben bunu.
Evet, evet doğrudur.
Doğru mu? Ağacın cinsi şimşir miydi?
Kızılcık.
Kızılcıkla böyle Korkutuyorlardı beni çocukken.
Kızıl sopasıyla döveriz deyimi oradan geliyor. Esnek olduğu için, kırılmadığı için.
Ha, esnek olduğu için. Ben sert olduğu için esnek.
Esnek olduğu için. Esnek. Şimşir daha sert ama şimşir kırılır. Ham hali bu kızılcık ağacının. Orman köylüsü tarafından bize on ikinci ay ile ikinci ay arası getirilir. Biz bunu bir yıl depomuzda bekletiriz. Bir yılın sonunda haftada kaç baston yapacaksak fırında fırınlarız.
Fırında hafif ısınıyor.
Sunuyor. Fırından çıkartmaz o simit gibi büyük bükülür bu.
Aa.
Evet. Ahşap tornamız var. Onda oklava şekline getiriyoruz. Yani bu şekil. Daha sonra kurşun kalemle hangi modeli yapacaksak markalama yapıyoruz. Testereden sonra törpü eğe yardımıyla motifi de bitirmiş oluyoruz.
Ne kadar dayanıklı bu? Ne kadar gider? Bayağı gider herhalde.
Dededen toruna kalabilen bir baston, devrek bastonu. Evlat dedik yani en az yüz yıl dayanabilir. Devrek bastonu kullanmadan önce vatandaş bana soruyor, bastonu ben nasıl kullanacağım? Ben diyorum ki Charlie Chaplin'in filmini seyret, o bastonu nasıl kullanıyor, o şekilde kullan.
<sighs> Harika ya. Harika ya. Hoppa. Bu devreğin neden simiti meşhur?
Niye meşhur? Çünkü taş fırında pişiyor, meşe odununda pişiyor. Dışında pekmez var. Pekmez kazanına atılıyor.
Ne pekmezi?
İncir pekmezi genelde. Devrek simidinin farkını yiyince daha iyi anlayacaksınız. Hemen size ikram edeyim.
Devrek simiti, hadi bakalım. Lezzetliymiş, iyi mi? Demin biri geldi. Kayıttan hemen önce. sekiz tane aldı gitti. Saat de akşama geliyor. Normalde İzmir'de biz sabahleyin yeriz bunu ama demek burada akşam da tercih ediliyor.
Evet, özlüyorlar insanlar. Gurbetten gelenler, yurt dışındakiler.
Yemin ederim özlenecek bir lezzet.
Beğendiniz mi Alp Bey?
Çok güzelmiş. Bunun yanında böyle bir eski kaşar olacak, güzel.
Evet, tam karşınızda.
<laughs>
<laughs>
Devrek esnafı da esnaf görüyorsunuz. Çekim yaparken online olarak hemen eski kaşar da geldi. Kaşar ve devrek simiti. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.